Alo.
İyi akşamlar Cemile Hanım.
Allah'ın belası. Arama bir daha beni.
Sen konuşmak istemiyorsan Arif eve gelince arayayım. Onunla konuşayım konuşacaklarımı. Ha? Alo? Uhu.
Konuş hadi.
Kapatamadın telefonu değil mi? Korkuyorsun. Arif'i koruyorsun. Güzel. Arif'in bana bulaşması korkutuyor seni. Tabii korkutsun. Çok mu mutlusun Arif'le ha?
Konuşacaklarım bunlar mı?
Onu kaybetmekten korkuyorsun değil mi?
Gevezelik edecek vaktim yok. Hadi.
Keşke beni dinleseydin. Bak Arif'le evlendin, oğlun hapislere girdi. Demiştim sana bu Arif lanetli. Ona bulaşan herkesi felakete sürüklüyor diye. Dinlemedin beni.
Olanların Arif'le bilgisi yok.
Hiçbir şeyin durduk yere başka bir şeyle ilgisi yoktur ki zaten. Bir ilgi olacaksa birinin o ilgiyi kurması gerekir illa ki. Tek başına olmaz.
Ne geveliyorsun ulan sen?
Bir yanda Mete, oğlun. Bir yanda Arif, kocan.
Ne demek bu?
Arif'i mi bekliyorsun şimdi?
Ne?
Yıkandın mı? Süslendin mi? Kokular süründün mü? Arif iyi mi?
Belanı versin seni. Allah belanı versin.
Ne garip. Seher de böyle söylemişti.
Sen mi?
Ya. Seher'e de sormuştum aynı soruyu. O da senin gibi cevap vermişti.
Sen iğrenç bir adamsın ya. Sen de iğrenç bir adamsın.
Cemile, ben de yalnız bir adamım. Ben de senin gibi kadına sahip olmak isterdim.
Ne diyorsun ulan sen? Ne diyorsun ulan sen?
Dur bağırma ya. Konuşuyoruz. Cemile, oğlunu hapisten kurtarabilirim. Buna gücüm var. Avukatlara falan gitmişsiniz. Onlar hiçbir şey yapamazlar. Mete'yi ancak ben kurtarabilirim. Ben. Ama benim de isteklerim var tabii. Ben yalnız bir adamım. Sen de güzel bir kadınsın.
Anlıyorsun değil mi?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Telefonda konuşuyorsun sandım.
Annemle konuşuyordum.
Nasıl Azife Hanım, iyi mi?
İyi.
Sen iyi misin?
Mete ile ilgili konuştuk da canım sıkıldı.
Sen dur, ben bakarım. Alo. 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 Cevap vermiyor.
Yanlış numara herhalde. Boş ver, kapat. Hadi, hadi gel yatalım.
Öldürmüş. Vallahi öldürmüş. Ama bu Mete'nin böyle olacağı ta ne zamandan belliydi.
Ayol adam olacak çocuk şeyinden belli olur demişler Kemal. Bu da öyleydi işte, belliydi.
Ya bir de itiraf etmiş, pişkinliğe bak.
Kızım bunların hepsi Ali'ye çekti. Hepsi.
Şişt, bakın kim geliyor.
Geçmiş olsun Cemile.
Ay çok geçmiş olsun Cemile. Osman'a üzüleceğiz derken bak ne oldu kız. Vallahi ters köşe olduk yani. Bu Mete de az değilmiş hani. Kime üzüleceğimizi şaşırdık.
Üzülmeyiversen de belki öylesi daha hayırlı olur.
Haspanın dili de pabuç gibi. Fıldır fıldır koca peşinde koşacağına evlatlarına sahip çıkaydı bunlar gelmezdi başına. Ne?
Alo.
Mete'yi gördün hapiste. Yazık değil mi o çocuğa? Sen evindesin. Kocanın koynunda uyuyorsun. Sevişiyorsun. Çocuk da hapislerde çürüsün. Ne biçim annesin sen? Sen ne biçim kadınsın? Tuh sana. Gönlün buna nasıl razı oluyor Cemile? Yapma. Bak, Mete hapisten çıkabilir. İnan bana. Çok kolay. Ne istediğimi biliyorsun. Sen ve ben. İkimiz. Kimse bilmez. Kimse duymaz. Niye bilsin ki? Niye duysun ki? Seni istediğimi biliyorsun Cemile. Ben seni yine ararım Cemile. Ararım yine ben seni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.